Herkese iyi akşamlar. Atçılık Kütüphanesi izleyenleri ve dinleyenleri. 23 Aralık Cumartesi akşamındayız. Yarın koşulacak, yani 24 Aralık Pazar günü koşulacak olan İzmir koşularını Örümcek Muzaffer'le beraber sizler için değerlendireceğiz. Güzel, keyifli geçmeye aday iki altılı var. Fakat biz özellikle ikinci altılıyı değerlendireceğimizi söyleyeyim. İkinci altılıya daha net, daha çok ilgi odağı olduğu için, daha fazla tevzi tahmini toplandığı için ve daha cazip gördüğümüz için ikinci altılı yorumlarımız olacak Muzaffer abiyle. Muzaffer abi bizi bekliyor. Hemen onu bekletmeden yayınımıza alalım ve yayınımıza başlayalım. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Gökhan'cığım. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar olsun.
Hayırlı akşamlar abi. Nasılsın görüşmeyeli? Uzun zaman oldu.
Valla bir kısa dönem bir rahatsızlık geçirdim gözümden.
Geçmiş olsun abi.
Doktora çıktım. Bir hafta kadar falan bayağı gözüm ciddi bir şekilde bozuktu, bakamadım. Yaş akıyordu devamlı. İlaçları kullandık. Biraz iyiyim. Bugün de dedim kardeşimle yayın yapalım. Yayına bağlandım Allah'ın izniyle. Yarışseverlere yardımcı olmaya çalışacağız inşallah.
Teşekkür ederiz abi. Ağzına yüreğine sağlık. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. O arada çok fazla bir görüşemedik tabii seninle.
Sağ ol.
Haberimiz yoktu bundan. Tekrar tekrar geçmiş olsun. Yarın güzel, keyifli bir program var. Dostlarımızı da çok fazla bekletmeden biz yayınımıza başlayalım. Yarın 9 koşulu bir program var ama biz yayının başında da belirttiğimiz gibi özellikle ikinci altılı tarafının daha cazip olduğunu düşündüğümüz için, daha çok ilginin olduğu için ve daha çok tevzi tabiri toplandığı için biz ikinci altılıyı hedef yaptığımızı söyleyelim ve biz dördüncü koşuyla yorumlarımıza başlayalım. Yani altılı ganyanın, ikinci altılı ganyanın ilk ayağıyla 4 ve yukarı dişi Arap atlarını şart 5 mücadelede 1600 metre mesafede izleyeceğiz. 9 isim kayıtlı. Kim ya da kimler şanslı olur abi, senden dinleyelim.
Gökhan'cığım, dördüncü koşuya baktığımızda denk güçlerin mücadelesini görüyoruz. 4 ve yukarı yaşlı Arap olması koşunun zorluğunu öne koyuyor. Açıkçası ben içinden çıkamadım. Biraz kolaya kaçacağım ama yarışseverler ne kadar haklı olduğumu görecekler. Farklı bir isim kazanmasını bekliyorum ilk ayakta. Ben bu koşuyu kapatarak rahat bir koşu seyretmek istiyorum. Çok zor gördüm ben. Farklı bir isim gelip iki haneli bir ganyanla altılıya başlarız diye düşünüyorum. Çünkü çok zor bir koşu koymuşlar ilk ayağı yine değerli komiserlerimiz. Maalesef içinden çıkamadım. Bir iki isim dışarıya atacağım ama onların da işlerini beğendim. O yüzden kapatarak rahat bir yarış seyretmek istiyorum. Yarış severler burayı kapatsın. En cazip atım diyerek rahat bir koşu seyretsinler dileğiyle kapatalım burayı.
Teşekkür ederiz abi. Ağzına yüreğine sağlık. Ben de özellikle son yarışını kazanan 1 numaralı Günyeli'ye değineceğim. Bugünkü apranti Halit Gökçe ile 3 kez bir araya geldiler ve ikisinden galibiyetle ayrıldılar. Halit Gökçe ve Günyeli ikilisi. Yani baktığımızda çok ciddi şekilde bir uyum olduğu aşikar. Hem 1900 metre çimde hem de 2100 metrelik son yarışı olan 2100 metre kumda İzmir'de kazanmıştı. Yarış 1600 metre değil 1900, 2000 ya da 2100 metre mesafeli olsaydı Günyeli için çok çok farklı şeyler söyleyip direkt tek bırakacaktım ama bu safkan sanki böyle daha orta mesafelerde istediği tempoyu kuramadığı için ben rakip önereceğim. Tabii ki öncelikle 7 numaralı Köylümün Kızı ve 3 numaralı Gelencan öncelikli rakipleri olacaktır bence. Ardından da burada bir 4 numaralı Havzalı var ki Koca Bülten'de Mahmut Turan bir dönem beraber de çalıştık kardeşimle. Atlara çok inanmadan tek bir ata asla gelmez. Muhakkak ki atına inanıyor ve güveniyor ki Havzalı için sadece Koca Bülten'de Havzalı için Mahmut Turan Bursa'dan buraya geliyor. Aman dikkat diyorum, 4 numaralı Havzalı'yı da mutlaka oyunlarımıza ekleyelim. Ve son olarak da Ali Yıldız benim beğendiğim jokeylerden bir tanesi. Hadi Gel de yine bu mesafelere etkili koşan isimlerden bir tanesi. Ben 8 numaralı Hadi Gel'den de etkili bir yarış bekliyorum. Özetle 1, 7, 3, 4 ve 8 şeklinde benim buradaki sıralamam. Dediğim gibi yarış eğer 1900-2000 metre ve üzeri olsaydı gün 7 için çok daha rahat konuşup direkt banko diyecektim ama yarışın 1600 metre mesafeli olması bende biraz soru işareti olduğu için gün 7'ni banko bırakamadım. Biz gelelim 5. koşuya, yani Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına. 11 isim kayıtlı burada. Bölünen meydanın ilk ayağı diyelim bu tarafta. 3 yaşlı dişi Arap atlarını izleyeceğiz 1600 metre kumda. Kim ya da kimler şanslı olur senden dinleyelim abi.
Gökhan'cığım burada ilk olarak yani cazip bir isimle başlayacağım. 9 numaralı Perla Gülü. Son yarışında dördüncülüğüyle benim gözüme girmeye hak etti. Çok beğendim yarışını. O gün için kilosu da çok müsaitti. Biraz kilo aldı ama yine ben güzel hazırlıklarıyla Safkan'la güzel bir yarış bekliyorum. İlk sıradan 9 numarayı yazalım derim. Sonrasında ikinci olarak 5 numaralı Kar Tanesi, Katre Tanesini yazalım. Bu Safkan'dan da güzel bir yarış görüyorum. Son ikinciliği çok güzeldi. Güzel işlerle yine buraya geliyor. Jokey ile, deneyimli jokey ile Nevzat Hacı ile güzel bir yarış çıkaracaktır. İkinci sıradan mutlaka yazalım, atlamayalım. Üçüncü sıradan 1 numaralı Nazlı Hilal diyeceğim. Apranti kardeşimle son ikinciliğiyle Apranti kardeşimle güzel bir yarış bekliyorum kendisinden.
Dördüncü sıradan da 8 numaralı Özümtay diyeceğim ben. Alican İnci ile. Son yarışında dördüncü olmuştuk. Safkan'da kıpırdamalar var. Bu dördüncülüklerine bir son verebilir. Mutlaka yazalım. Son sıradan da 5. sıradan da 2 numaralı Altınzade diyeceğim ben. Ondan da güzel bir yarış bekliyorum. Safkan nemli pistte güzel bir yarış verdi. Tabela dışı kaldı ama son yarışını ölçü almıyorum. Güzel hazırlıklarıyla bir sürprize imza atabilir. Sıralamam ayrımsız şekilde 9, 5, 1, 8 ve 2 Gökhan'cığım.
Teşekkür ederiz abi, ağzına yüreğine sağlık. Ben banko tercihini buradan yana kullandım. Hem ilk altılı hem ikinci altılı düşüyor olması sebebiyle ben 5 numaralı Katre tanesini yarın Nevzat Avcı İdaresi'nde kazanmasını bekliyorum. Uzayan mesafeyle beraber Bursa'dan hazır geldiğini söylemek çok mümkün. Çünkü buradaki tayları burada çok fazla izledik. İşte 1 numaralı Nazlı İlel'in startta kaldığını biliyoruz. İşte Parlagül'ün 127 günlük arası var. Bu ve benzeri birçok sebebi bir araya topladığımızda ben son yarışını beğendiğim Katre tanesi deyip kenara çekileceğim. Yoksa buraya yazarsam gerçekten çok fazla isme şans vereceğim için ben kalemi buraya kırdım. 5 numaralı Katre tanesi benim yarın her iki altılı ganyan özelinde de bankom olacak. Yani ilk altılı oynamak isteyenler de bu ismin üstüne kurarak oyunlarını kurabilirler diyelim ve biz 3. ayağa doğru yavaş yavaş geçelim. A3 Piri Reis koşusu, 2 yaşlı İngilizlerin 1600 metre kumda yarışı. Tabii ki burada No Man Secret ve Sweet Sacrifice'ın bir rövanşı gibi olacak ama bence çok farklı isimler de var. Önce senden dinleyelim abi. Nasıl bir yarış bizi bekliyor? Daha sonrasında ben değerlendirmelerimi yapacağım.
Gökhan'cığım burada gruptan farklı gördüğüm Ankara'da 1500'de Son of Cougar'ın arkasından üçüncülük yapan Dapperman'i yarışseverlere banko önermek istiyorum. Çok uygun gruba geldi. Bana göre kazanması normal sonuç. Adana'da yapmış olduğu 1400'de Ahmet Çelik idaresinde birinciliği şaheserdi. Çok gösterişli bir birincilik yaptı Elverot arkasından. Bana göre bu grup çok uygun. Bir aksilik çıkmazsa Safkan rahat bir koşu kazanacaktır. İşleri de çok güzel. Güzel işlerle hazırlandı. Yarın için benim limanım olacak. Özcan Yıldırım idaresinde Dapperman'i yarışsever dostlarımıza İzmir genelinde programında en sağlam banko olarak öneriyorum. Benim de limanım burada 3 numaralı Dapperman.
Teşekkür ederiz abi. Ağzına yüreğine sağlık. Bence <laughs> çok zorlu bir koşu ama sen bu zorlu koşuda yarışsever dostlarımızın elini rahatlatmaya özen gösterdin. Bense tam aksi yönde yarın özellikle dostlarımızla, büyüklerimizle beraber yarın olacağız hipodromda. Bu yarışı tabii ki keyifle izleyeceğiz. Ben İzmir'in prensesi No More Secret'tan yanayım öncelikli olarak. Jockey'ine tekrar kavuştu. Ali Yıldız çok iyi tanıyor, yakından tanıyor safkanını. İster önde gidebiliyor, ister önde gidenin hemen arkasına yatabiliyor. Benim son zamanlarda izlediğim çok iyi dişi taylardan bir tanesi. Ben jokey ve at uyumundan dolayı öncelikli önereceğim isim No More Secret olacak. Tabii ki son yarışını buradaki ezeli rakibi No More Secret'a karşı kazanan Sweet Sacrifice hem pisti tanıması hem de Nevzat Avcı ile olan uyumu sebebiyle favorinin en ciddi rakibi olacak. Bakalım rövanşta birbirlerini geçebilecekler mi? Ben burada çok enteresan bir isim söyleyeceğim. Tabii ki enteresan derken yani kendini artık ispatlama yoluna doğru giden bir isim. 4 numaralı Kazeni Katsu. Bence bu isim tamamen rakiplerine göre koşuyor. Kazanıyor. Kazanırken de yanındaki atlar kadar koşuyor. Gücünün bence şu an için sınırı yok. Burak kardeşim de özellikle bu atın gelip galobunu yaptı. Benim de yine bir dönem çalıştığım o dönem aprantiydi. Yeni jokey oldu kardeşim. Ben Burak bu yarışı kazanırsa çok sevineceğim. Kardeşim için çok daha güzel günler olacağını ben düşünüyorum. İnşallah bu yarışla beraber bir çıkış yakalayıp jokeylik hayatına çok iyi şekilde devam eder. Bu iki isimden sonra mutlaka 4 numaralı Kazani Katsu'yu yazalım. Tabii ki ardından 3 numaralı Depperman, sen de bahsettin, Son of Cougar'ın arkasından yapmış olduğu tabelasında ilgi çekti, dikkat çekti. Adana'dan buraya formda geliyor. Mutlak yazalım. Daha sonrasında burada Maiden'dan çıkan bir isim var ama Maiden'dan çıkarken çok da Maiden olmayan bir isimdi aslında. 8 numaralı Takyon. Buradaki bu isimlerin en ufak bir hatasını affetmeyecek isim. Özellikle not düşüp bir yere yazalım bu tayı, Vedat Abiş biniyor. Sıralamama gelince 10, 11, 4, 3 ve 8 şeklinde. Ya No More Secret'ı belki son yarışında geçilmemiş olsa çok daha farklı şeyler konuşabilirdim. Belki Ali Yıldız'la beraber görmüş olsaydık ama bugün çok daha çetin, çok daha kıyasıya bir mücadele olacağını düşünüyorum. Bakalım iyi olan kazansın. Seyir zevki güzel bir yarış bizi bekliyor diyelim. Ve geçelim biz 4. aya. Handikap 16 mücadele 1900 metre kumda 3 yaşlı İngiliz taylarını izleyeceğiz. 7 isim kayıtlı. Kim ya da kimler şanslı olur senden dinleyelim abi.
Gökhan'cığım ben 3 isime şans vereceğim burada. 3 isimle rahat bir koşu seyrederiz diye düşünüyorum. Yarışseverler ilk önerim 4 numaralı Safkan olacak Nevzat Avcı idaresinde. Son yarışında ikinci olmuştu uzun mesafeli koşuda. Sevdiği mesafede start alıyor tanıdığı jokey ile. Kantarmasını tanıyor jokeyinin. Şapkandan güzel bir birincilik gelebilir. Küçük oynayan yarışseverler Safkan'ı tek atabilir. Güzel hazırlıklarla geliyor. Sondan bir önceki yarışında yine 1900'de kazanmıştı bu Safkan. Handikap 14'e sonra 200 gruba, hatta 300 gruba diyelim, şartlı 4'te şartlı 5'te start aldı. Orada ikincilik yaptı. Burada yarışı kazanabilir.
Alternatif tek olarak yazabilirler değerli yarışseverlerimiz. Sonrasında rakip olarak 2 numaralı Oğlum Fırat diyeceğim. 2.04 gibi güzel bir dereceyle buraya koşuyor. Mutlaka sert rakip olacaktır kendisine. Apranti kardeşimiz iyi kullanacaktır. İzmir'de bayağı iyi yarışlar biniyor bu kardeşimiz. Mutlaka değerlendirelim ikinci sırada. Sert rakibidir. Üçüncü ve son sıradan da işlerini beğendiğim biraz startta kalıyor. Son yarışlarında, son üç yarışında biraz start sorunu yaşadı. Eğer fazla startta kalmazsa iyi bir yerlere geleceğine inandığım 3 numaralı Baba Salim'de Özcan Yıldırım idaresinde mutlaka değerlendirelim. Buraya alternatifteki 4 numara, sonrasında 2 ve 3 yazarak sağlama alabiliriz.
Teşekkür ederiz abi. Ağzına yüreğine sağlık. Ben de öncelikli olarak oğlum Fırat'la başlayacağım. Yarın ön tarafta 1 numaralı Big Sadler. Zaman zaman ön tarafa hamle yapabilen bir isim Big Sadler ama son zamanlar o eski seriliğini kaybetti. Oğlum Fırat'sa tam aksi yönde uzun mesafeye çıktıkça kendini kanıtladı ve iyi bir tempoda olduğunu bizlere gösterdi. Form tuttu. İbrahim Sefa Söğüt idaresinde yarın benim en şanslı gördüğüm isim. Ama olası senaryoyu ters taraftan bakalım. Big Sadler geldi ön tarafta, oğlum Fırat'ı rahatsız etti. Yarış bir sürate bindi. 4 numaralı Touch of Heaven hemen bu ikilinin arkasında konumlanacak ve düzlük üzerinde hamlesini yapıp rakiplerini geçmeye çalışacak. Bence oğlum Fırat'ın en ciddi rakibi 4 numaralı Touch of Heaven olacak. Ardındansa artık iyi bir jokeye kavuştuğunu düşündüğüm ve çok daha iyi yarışlar bekledim. Aslında potansiyelinin altında yarışlar sergileyen jokey sebebiyle 5 numaralı Barry'den ben yarın etkili bir yarış bekliyorum. Mutlak yazalım. Bomboş kiloyla start alan Coco Jumbo yarışın süratlenmesi halinde 50 kiloluk sikletiyle Halit Gökçe ile elindeki bulunan bu siklet avantajını kullanabilir. Mutlak yazalım. Yazıp yazmam arasında çok gelip gittim senin dediğin gibi start problemlerinden dolayı ama Özcan Yıldırım gibi bir isim safkanın üstünde olduğu için ben 3 numaralı Baba Salim'i de çok fazla yabana atamadığımı söyleyeceğim. 3 numaralı Baba Salim'i de Baba Selim'i de özür dilerim. Baba Selim'i de yazayım. Son olarak burada Big Sadler ve Patriot dışarı kalıyor. Dileyen dostlarımız yazabilir ama ben değerlendirmeyi almadım. Özetle sıralamam 2, 4, 5, 6 ve 3 şeklinde buradaki sıralamam diyelim ve geçelim biz 5. ayağa. 3 yukarı dişi İngiliz atlarının mücadelesinde 1900 metre kumda 10 isim burada kayıtlı. Kim ya da kimler şanslı olur abi, senden dinleyelim.
Gökhan'cığım senin de dediğin gibi zor koşu.
5. ayak. Burada toplamda 5 safkana şans vereceğim. Öncelim 2.04 gibi iyi bir dereceyle burada start alacak olan 4 numaralı safkana şans vereceğim. Sanyan Troni Gör. Bu safkan son yarışını kazanmıştı ağır kiloyla. Tekrar kazanabilir. İlk sıradan yazarım. İkinci sıradan da 6 numaralı safkana Mali Göres Vedat Abiş idaresinde şans vereceğim. Son ikinciliği Taplinkar'dı. Bu grupta da kazanmaya yakın görünüyor. Sert rakibidir. Sonrasında 1 numaralı safkana şans vereceğim. Bu apranti kardeşimiz de son yıllarda çıkış içerisinde. Safkan'ın üçüncülükleri güzel. Yarın içinde güzel bir yarış çıkabilir. Güzel hazırlıkları var. İzmir'deki arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımız da Safkan için iyi duyumlar aldım. Mutlaka değerlendiririm 3. sıradan. 4. sıradan da 2 numaralı Menas güzel işlerle hazırlandığını bildirdiler. Yarın için eğer bir koşuda sürpriz olacaksa 2 numaradan gelebilir. Mutlaka değerlendiririm. Son sıradan da 3 numaralı Beyond Nevzat Avcı idaresinde şans vereceğim. Safkan'ın tabela dışında bir koşusu var ama Safkan'da kıpırdamalar var. Sürpriz şansı var. Safkan'ı mutlaka değerlendirelim. Buradaki sıralamam ayrımsız bir şekilde 4-6-1, 2-3 şeklinde Gökhan'cığım.
Vallahi abi <laughs> neredeyse sıralamamız bir iki tane at hariç yer değiştirmiş. Ben de 4 numara Santorini Girl'le başlayacağım. Muhammed Mirbilgin'le son yarışını Kocaeli pistinde kazandı. O gün bugünkü rakibi Mali Girl hemen önünde kazandı. Mali Girl'ün önünde kazandı. Mali Girl de yapmış olduğu o yarışıyla artık o geçmiş yarışlarının izlerini silmeye başladığını söyleyebiliriz. Öncelikli olarak bu ikilinin yine bir rövanşı gibi olacak bu yarış ama tabii ki burada ikinci kez, altını çizerek söylüyorum, ikinci kez bu mesafeye çıkan ve çok daha etkili koşacağını düşündüğüm 2 numaralı Menas var ki bu ikilinin en ciddi rakibi olacaktır 2 numaralı Menas. She is the Show. Ankara'da, İzmir'de gittiği her pistte hep kendi tabeladan yer kapıyor ama kazanmakta zorluk çekse de yarın hem cinslerini nispeten uygun diyebileceğimiz bir grupta geçebilir. 3 numaralı Beyond the Sea senin de söylediğin gibi Nevzat Avcı tercihiyle dikkat çekiyor. Mutlak yazalım. Benim de sıralamam 4-6-2-1-3 şeklinde. Aynı safkanlara şans verdik. Ben de zor bir koşu olarak görüyorum. Ve biz gelelim artık günün kapanışına. Bölünen meydanın diğer ayağı. Kapanıştayız artık. 12 isim var. Kim ya da kimler şanslı olur abi bu maiden yarışta?
Gökhan'cığım, yarışseverler kusura bakmasınlar. İstemsiz bir şekilde spontane gelişti. Misafirlerimiz geldi. Ses gitmesin diye hızlı geçiyoruz. Sakın bizi yanlış anlamasınlar.
Evet, birazcık ben onu o şekilde hızlandırmaya çalışıyorum.
Artık son ayağa geldik. Son ayakta 4 tane safkan önereceğim ben yarışsever dostlarımıza. Fazla kendilerinin vakitlerini çalmayalım. Öncelikle son işlerini beğendiğim, son üçüncülüğü de çok güzeldi. Bugün için kantarmasını tanıyan jokey ile Gökhan'la start alıyor tekrar. Üçüncülüklerine son verebilir. Nemli pistteki üçüncülüğü güzeldi. İlk sıradan 11 numaralı Safkan'a tek yeke şans vereceğim ben. Tek yekten sonra 1 numaralı Başperi diyeceğim. Başperi'nin de son ikinciliği güzeldi. Safkan'dan çok iyi bir yarış gelecektir. Güzel hazırlıkları var. Safkan'dan birincilik bekliyorlar. 11-1 mutlaka yazalım. Sonrasında 12 numaralı Vado mutlaka yazsınlar. En son sıradan da 4. sıradan da 2 numaralı Safkan'a şans vereceğim. Safkan'ın dördüncülüğü çok iyiydi. Yarın içinde güzel bir yarış gelecektir. Burası ayrımsız sınamam 11-1. Küçük oynayanlar 11-1 geçebilir ama 12-2 ile ekleyebilirse büyük kuponlar rahat bir yarış seyredebilirler diye düşünüyorum. Gökhan'cığım.
Teşekkür ederiz abi, ağzına sağlık. Ben de daha ekonomik bütçeyle oyun oynayanlar ve iki tekli kurgularını yapanlar için bir numaralı Başperi'yi banko olarak öneriyorum. Yani hem katre tanesi iki meydanında tekimizi yazarsak geri kalan kısımlarda daha cazip isimleri bekleyebiliriz. Sonlarda etkili gelecek. Yarışın 400 metre mesafe uzaması 1200'den 1600'e çıkıyor. Son yarışı 1200'deydi. Daha uzayan mesafeyle etkili sprintini yapacağını düşünüyorum. Ben artık Muhammed Mirbilgin'le meydandan çıkmaya çok yakın görüyorum. Dediğim gibi küçük bütçeyle oynayanlar için ikinci tek önerimdir. Ama odası yok kardeşim, bizim bütçemiz var, biz geniş oynuyoruz diyenler için özellikle rakip önereceğim 9 numaralı Nasan'ım olacak. Bursa'dan hazır geldiğini söylemek çok çok mümkün. Ben son yarışında beğendim. Uzayan mesafenin lehine olduğunu düşündüğüm isimlerden bir tanesi olacak. Ve daha ön tarafa yakın gidip belki temponun içinde kendini bulursa sonlara kadar direnebilecek olan 12 numaralı Voda'yı da yazarak bu üç isimle kapatabiliriz. Dediğim gibi çok farklı isimlere de gidebiliriz. Burada Angel of Mountain, tek yek çeşitlendirilebilir ama benim bütçem yetmediği için buraya kadar yazıyorum geniş planda bile. Ama daha geniş oynayanlar senin söylediğin isimleri de değerlendirip sıralamaya alabilirler ki sen Depperman bankosunu verdin. Örnek veriyorum işte bir yere iki at yazıp iki tane tek yazıp daha az geçip buraya at da yazabilirler ama ben bir alternatif banko o 9 ve 12 numaralı safkanları da rakipleri olarak gördüm. Abi teşekkür ederiz. Çok hızlı bir yayın oldu.
Hızlı yapmak zorunda kaldık. Arkadan sesler de geldi ama yarışsever dostlarımız bizi anlayacaktır. Bizi kırmazlar en azından. Onlara yardımcı olmak için buradaydık. Ağzına yüreğine sağlık. Teşekkür ederiz bize eşlik ettiğin için.
Çok teşekkürler Gökhan'cığım. Özür diliyorum eğer rahatsızlık verdiysek yarışseverlere. Çünkü sistemsiz değişti biliyorsun.
Estağfurullah.
Canlı yayınlarda böyle oluyor. Bir anda misafirler geldi. Ben arka odaya geçmek zorunda kaldım. Elimizden geleni yaptık yarışseverler için. Bizi mazur görsünler. İnşallah yardımcı olabilmişizdir. Hepsine bol şans diliyorum. Kendilerine iyi baksınlar. Artık yarınki yarışlarda herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz abi. Ağzına yüreğine sağlık. Seni de çok fazla tutmayalım. Ben de yarışsever dostlarımızı fazlaca tutmayayım. Kendilerine iyi baksınlar. Yarın için bütün yarışsever dostlarımıza bol şanslar. Görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar.